Şimdi Saadettin Bey bu işlemi yaparak bir niyet gösterdi. Ben dedi burayı kapatıyorum dedi. Şimdi senin dediğin noktaya geliyoruz. Bunu nasıl yorumlayacak? T F F'nin hukuk servisi. Bu adam kapatıyor, işlevi bitiyor, işlevi biten bir şirket için ben bunun sahibini bahisle ilgili göremem mi diyecek. Kapatıyor ama ya yarın açarsa diyecek. Şeyde onun ismi yazıyor mu diyecek. Resmi belgede. Dediler ki e, süreç var. Bunun işte üç ay beş ay neyse on beş gün içinde halledeceğiz diyecek. FIFA buna tamam diyecek mi? İşin bir de FIFA bölümü var çünkü. T F F'nin yorumundan sonra. Ben hiçbir şey diyemiyorum. Ne mantıklı olabilir? Şimdi Perşembe günü mazbatalar verilecekmiş. Bu süreç bir renk kazanana kadar ben Şekip Bey'in yerinde olsam Saadettin Bey'i çağırırım. Yönetiminin mazbatasını vereyim, seninkini vermeyelim derim. İtiraz var diyelim dedim. Sayım sürüyor, uzatalım derim süreyi. Bu sürede sen resmi olarak başkan olmayacağın için bir sıkıntı yaşamazsın. Bu dönemde de T F F ile bu işin hukuki kısmıyla, Spor Toto'yla problemlerini hallet. Temiz kağıdını al, bir yazı olsun elinde. Tak mazbatanı verelim, başkanlığını devam ettir derim. Çünkü öbür türlü yeni bir kaosa gireriz.